Ee, şimdi Ertan Bey herhalde benim gibi sizi izleyen herkesin dikkatini çekmiştir. Genelde siyah giyiyorsunuz.
Evet.
Şimdi yakıştığı da aşikar. Ee, ona e, bir şey şey yapamayız.
Allah razı olsun.
Şimdi geçmişte modayla yakından ilgilendiğinizi de biliyorum. Böyle modayı takip eder misiniz? Neden siyah? Böyle bize anlatmak ister misiniz bunları?
Ya şimdi
Moda derken ama şeyi de ekle. M F Ö hadisesini ekle be.
Onu sen eklersin diye söylemiştim. Şimdi tamam, ben ekliyorum o zaman.
Tamam sen ekle.
Ee, M F Ö'nün e, e, Eurovision kıyafetlerini sizin tasarladığınızı biliyoruz.
evet. Ya şimdi şöyle bakacaksınız. Ben yani
Abi aynı zamanda ter, terzilik de mi yaptın ya?
<laughs> çok güzel bir terzimiz vardı
Allah aşkına ya. Su sattım, su sattım diyorsun, ondan sonra
Her
rahmetli Timur Narlı
gelmişsin.
şey yapın.
Bak,
diye. Allah
Yani o mesela
<laughs> bak orada görüyoruz.
rahmet eylesin.
Eurovision
Ha bak oradaki sakallı olan benim işte.
Ne?
<laughs>
Şu yerde çöme,
ön...
Evet.
çömelmiş olan.
Yok.
Yok,
Hayır ya.
<laughs> Turan Yükseler.
ayaktaki.
Alttaki, aşağıdaki.
Ha ha Turan
İşte şu fotoğraftaki
Evet tamam.
Yükseler, tamam.
hali Ertan Bey. Yani mesela nereden çıktı bu? Nasıl oldu?
Şimdi şöyle e, ya
Bu biraz bol olmamış mı? Kusura bakma ama şimdi bakıyorum.
o, o dönem öyle bir dönem ama.
Ya, <laughs> ya Hasan abi.
Özkan'ın üzerindeki cekete bak be abi.
Tabii tabii. O dönem öyle bir dönem. O dönem öyle, öyle bir dönem. Şimdi şöyle yapacaksınız. Benim yalnızca yani annem çocukluğumda yani daha ilkokula gitmiyorum. Annem moda dergileri alırdı. O zaman ama o dönemdeki yani işte biraz okuma yazma bilen, hali hatırı olan şey, insanlar o dergileri, kadınlar o dergileri alırdı. Tabii masanın üstünde durduğu için onlara bakarsın. Üzerleri hep illüstratörler işte bir güzel kadın elbiseleri falan çizerdi. Ve içinde de şeyler çıkardı. İşte açarsın ona göre modelini, işte patronlar çıkardı filan.
Patron.
E, aklımda hep o kalmış ama ben o, o yüzden bir modacılık filan diye öyle bir şey hiç düşünmedim. E, üç bin, üç bin adet, üç bin en son sayıp ve onları birisine hediye ettim.
E, o nereden çıktı?
Moda dergim vardı benim. Çünkü ben devamlı şunu yapmaya çalıştım. Yani insanlar neyi tüketmeye çalışıyorlar? Çünkü modayı yakalarsanız ki Cem Hakko'nun çok önemli bir kitabı vardır. Yani bitirme tezi. E, o da Moda Olgusu diye bir kitap. Orada beş dönemini anlatır modanın. Yani işte ilk başlatanlar, işte ardından takip edenler, geç kalanlar filanlara kadar devam eden bir süreç. Orayı bulmaya çalışıyorum ben. Yani ben ne yaparsam daha iyi olur.
Peki bunu bulmaya çalışırken e, M F Ö'yü nereden buldun abicim?
Evet.
Şimdi bu arada
E, birdenbire
Nereden
bu arada
<laughs> M F
çıktı?
bir baş.
Ö'nün kıyafetlerini sen nasıl
Bir de Eurovision
Şimdi bu
yapıyorsun ya?
kıyafetleri yani.
arada işte Türk Amerikan Derneği'nde işte bütün dersler veriliyor. Ben de dedim ki moda dersleri vermeye başlayayım. Yani nasıl giyinir? Ama o zaman benim terzim var ve müthiş giyiniyorum. Yani E, işte acayip e, şey giyiniyorum yani değişik, garip.
Janti.
Herkesin de canti diyorlar ya. Canti giyiniyoruz filan. Bu arada e, Mazhar'ın e, bir şekilde bundan haberdar olup bir gün bana geldi, dediler ki ya biz dedi şey, Eurovision'a hazırlanıyoruz. Ya bize bir şeyler çizer misin? Tabii dedim, çok sevinirim filan. O zaman işte bizim ünlü terzimiz şimdi vefat etti. Allah rahmet eylesin. Timur Narlı'ya gittik. İşte bir şeyler çizdik. Şapkalar mapkalar bir şeyler yaptık. Ondan sonra iki kere e, Eurovision'a hazırlandık e, M F Ö ile.
Ama e, Eurovision'da çok e, şey yapamadık herhalde zannediyorum. E, elbiselerde e, şey oldu, patladı. E, ve Ertan e, Özyiğit'in e, bir şey e, modacı olma şeyleri e, sadece zannediyorum şeylen e, M F Ö'yle
Ama zirve yapıp öyle
Yok yok, ben öyle bir şöyle söylemek istiyorum.
sınırlı kalmadı. Ha, zevk olsun diye yaptın sen.
Ben bu işte bir kariyer yapmayı hiç planlamadım. Yani öyle bir şimdi o zaman Cemil İpekçilerin falan olduğu dönemler yani.
Tabii.
Ya balona binmek gibi falan bir şey o zaman senin için.
Ben yalnızca dedi yani bir iş, bu işi daha iyi e, nasıl yapılabilir onu bir gösterdim. Bu aslında yine hep dedim ya konuşmanın başında, problem benle benim. Bir başkasıyla değil.
Durduramıyorsunuz değil mi kendinizi?
<laughs> Yani şöyle olması lazım. Bunu da yaptık, o kutuya koy, orada dursun filandır o.
Evet, kalsın.
Evet, babacığım nasıl?
Peki neden siyah?
Nasıl?
He, neden siyah?
Ee, babacığım nasıl?
Güzel güzel.
Eyvallah.
Güzel, çok çok beğendim.
on puan.
Yani çok iyi.
Eyvallah. Bizim Hatice sağ olsun seçiyor bunları.
Tamam.
Ee, yani yoksa ben böyle dolaşan bir adam değilim yani.
Tamam.
Ee, sallapati bir adamım. Neyse. Güzel, yani güzel dedin ya.
Eşofmanla.
E, eyvallah.
Yo yo güzel. Şimdi şöyle, e, hani benim modayla ilgili kısmım kendime elbiseler hazırlarken bu gelişmiş ve daha sonra işte hasbelkader M F Ö'ye de iki kere Eurovision. Onun dışında çok sanatçı var bu arada. Hani onları söylemeyelim.
Tabii kesinlikle.
Şimdi şöyle bakacağız. E, ya bir anda şöyle oldu. Bunların hiçbirinin anlamı olmadığını anladım ben. Dedim ki o zaman iki tane şey yapmam lazım. Bir tanesi kendimi bilmem. İkincisi de kendimi anlatmam lazım. Pandomim sanatçılarını bilir misiniz siz? Ne giyerler? Siyah giyer.
Siyah giyerler.
Ve elleri biraz geniş alırsa ekran görsün beni. Yani yalnızca elleriyle yüzü belli olur.
Evet.
Ben bir şey anlatmak için varım. Benim elbiseme dikkat etmeyecek kimse. Bir. İkincisi de yüzükle ilgili de sorurlar çok. Niye siyah yüzük takıyor? Ben bir hiçliği öğrendim. Hiç olmayı. Siyah hiçliğin kendisidir. Niye kafam dazlak? O da hiçliğin kendisi için bir kavramdır. Yani şekil e, daha çok arka taraflarda kalacak. Yani işte mesela şöyle bir şey yapalım. E, mesela üzerime bir kırmızı alıyorum. Bak hep dikkatiniz burada değil mi şu anda?
Bu olmamalı. Benim söylediklerime dikkat etmeniz lazım.
Evet.
Onun için siyah ve onun için hiç olmak lazım. Çünkü mesela bilgi, diyor ki adamın bir, abi ne kadar çok biliyorsun. İlber Ortaylı ile yakın zamanda Üsküp'teydik. E, çok biliyor. Bilgi öğrenmeye başladığınız sürece ne kadar boş olduğunuzu anlamaya başlıyorsunuz. O zaman şöyle oluyor. Demek ki gerçek anlamda bir hiçliğin içindeyiz. Tek bilen var. Tek bir bilen var. Onun dışında kimse bilmez.